Eder mi?
Şöyle, altın fiyatlarıyla ilgili altın fiyatları artmaya devam edecektir. Çünkü dünyada özellikle doların ve euronun, diğer paraların istikrarsızlaşması ve keyfi bir şekilde oynanması. Şunu söylüyorum. E, diyorlar ki A B D'nin biliyorsunuz en çok borçlu olduğu ülke Çin. Ve borçlarını nasıl ödüyor? Benden karşılık istiyor. Benden altın karşılığı istiyor. Benden döviz karşılığı istiyor. Ama kendi borçlarını öderek para basarak ödüyor. Şimdi bunu özellikle söylüyorum. O nedenle e, özellikle doların, dikkat edin, doların önümüzdeki dönem e, doların ciddi bir şekilde e, baskılanacak ve doların e, dünyadaki e, kur şeysi aşağı doğru çekilecek. Çünkü başka şansları yok A B D'nin. E, özellikle mal satabilmek ve bu ülkelerde ucuz mallar alabilmek için doları sürekli A B D baskılayacak. Öyle gözüküyor şu anki politikalar. E, aynı şekilde Euro ile de gittikçe dikkat ediyorsanız arası açıldı. Arasında bir e, liralık bir fark varken şu an üç üç buçuk lira civarına bu bazen beşe de çıkıyor. Hatta kapan, kapanmak üzereydi biliyorsunuz. Kapanmak üzereydi. Şimdi burada şuna gelmek istiyorum. Altın fiyatları artacaktır. Çünkü yatırımcı için, e, gelecek için, küçük yatırımcı için, bazı şeyler için, hatta dikkat ederseniz devlet de artık bugün Merkez Bankası'nın en çok şu anki elinde altını var. Dikkat ederseniz işte e, müteşebbislerin üzerinde ciddi bir şekilde altını var. Yatırımcının elinde seksen milyar dolarlık e, civarında bankalarda altını var yatırımcıları, pardon şey, e, tasarruf sahiplerinin, özür diliyorum, tasarruf sahiplerinin. O nedenle önümüzdeki dönemde en güvenli liman nedir diye soruyorsanız sevgili Enes, altındır. Altın fiyatları artmaya devam edecek. Çünkü altın hem dünyada hem ülkemizde önemli bir güvenilir yatırım aracı. Ama burada yeri gelmişken bir şey söylemek istiyorum. Yeri gelmişken özellikle son dönem uygulanan politikalar nedeniyle altında e, o, e, yapılan düzenlemeler nedeniyle yeniden altının yastık altına doğru kaydığını görüyoruz. Ve bu yastık altına kayan altının yeniden ekonomiye kazandırılması gerekir. Yastık altı, eğer bunun güvencelerinin verilmesi gerekir ve buna ilişkin e, hükümetin ciddi bir düzenleme yaparsa, ciddi bir düzenleme yaparsa yastık altı altın birikiminin ekonomiye yeniden kazandırılırsa bu ülkenin daha az borç alacağını, daha az bütçe açığı olacağını anlamına gelir ki e, biz bu altın, bu yeniden ekonomiye kazandıracağımız altınlarla yeniden e, bilimde, teknolojide, sanayide, tarımda önemli yatırım hamleler yapabilir. Yeniden dünyada rekabet eden bir ülke haline gelebiliriz.
Evet.